Anne ne yapıyorsun?
Ay. Ay ayağım.
Saçlarıma bak. Günaydın arkadaşlar. Bugün yine benimle süper motivasyonlu çok iyi bir gün videosuna hoş geldiniz. Bugün işte böyle bakın sabah güneşi çirkine vuruyormuş. Güneş de yok zaten, güneş gelmiyor balkona. Neyse işte bugün böyle ya şurada hala kızımın odası yazıyor. Sanki ben 5 yaşındayım. Ne vakti? Böyle poz vermeyle moda olmuştu böyle. Saçma hareketler yapıyordu, korkutucu oluyordu böyle. Saçlarım şu an keçe gibi. Ama olsun. Şer Hoca'nın yanına gideceğiz yani büyük babaannemin yanına. Diğer videolarda da hep bahsediyorum zaten. Şu an gündemimde o var. Böyle işte çaresiz çaresiz. Ne yapabiliriz ki zaten? İşte Winx'li yazsın da arkada. Winx kullanıyorum ben. Çok severim. Şimdi böyle saçımı yaptım arkadaşlar. Herbal Essences suyuyla saç spreyi. Şaka şaka arkadaşlar. Çok bildiğimiz bir markanın şey spreyi, reklam yapmak istemiyorum. Reklam ücretiymiş. <laughs> Şaka yapıyorum. Şurasını da bakınız çok güzel yaptım yani. Tam kuaför havamdayım şu anda. Şimdi giyinen bakalım. Bekleme keyfi. Evet arkadaşlar, süper bir kombin yaptım. Böyle üstüme salaş bir tişört giydim. Altımda Herbal Essences markasının taytını <laughs> giydim. Bakın tipine. Çok güzel. Işığı açtım, aydınlık olsun. Telefonun ışığı da gitmiş tabi. Hayret bir şey. Maskemizi takacağız tabii ki de çıkmadan. Burada duruyor. <laughs> Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, süper bir kombin yaptım. Böyle üstüme salaş bir tişört giydim. Altımda Herbal Essences markasının taytını giydim. Bakın tipine. Çok güzel. Hala bekliyorum. Sakinim. Bazı videolarımdan ekran görüntüsü alsanız gerçekten acayip şeyler işte. Acayip şeyler bilmem neler çıkabilir. Anne hazır mısın? Anne? Hı? Hani böyle günün 24 saatinde story atanlar oluyor ya böyle mesela. Annemi bekliyorum. Kahve içerken, bilmem ne yaparken, kuaförde saçıma bakım yaptırıyorum diye. Bir de kuaförün parasını alıyorlar. Sponsorluktan bahsediyorum yani böyle. Saçımı Mahmut abicim yaptı. Mahmut abicime benim ismimin son üç hanesini vererek şey yapabilirsiniz, böyle indirim kazanabilirsiniz değil mi Mahmut abi? Değil mi? Ay beklerken insanlar neler yapar, ben neler yapıyorum. Hemen videolar uyduruyorum.
Evet arkadaşlar, hele şükür annem giyindi ve biz sonunda dışarıya adımımızı attık.
Tekrar abla sağ ol, aldım.
Ne?
Çok...
Beğenmedin mi anne?
Hayır anneciğim, biraz iri olmuş. Şimdi böyle çok teşekkür ediyorum. Tulum aldım ayakkabımı.
Anne ne diyorsun ya? Anne ne yapıyorsun?
Ay. Ay ayağım. Oha.
Arkadaşlar anne iyi misin?
Tepemden su. İyiyim çok şükür.
Allah'ım yarabbim ya.
Bir bardak su içtim, kendime geldim.
Kafam sinir oldum şu anda. Zaten kaç gündür canımız sıkkın. Bekliyoruz arkadaşlar. Uzun bir süre yürüdük evden. Öyle işte. Evet arkadaşlar, şu an dolmuştayız. Herkes bana baktığı için fazla konuşamıyorum. Görüşürüz demek istiyorum. Şu an dolmuştayız. Evet arkadaşlar, en son dolmuşta çekmiştim. Herkes bana bakmıştı orada böyle sanki uzaylı görmüşçesine ama olsun. Şu an böyle akşam oldu. Perdeleri kapattık. Işığı açtık ama karanlık gözüküyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün bize ihtiyaç olmayan yerde durduk. Yani <laughs> ne diyorum ben ya? Bugün çok iyi bir gündü çünkü yardım ettik yani. <laughs> En iyi şey bence yardım etmekti. Neyse, bugünümüzün de sonuna geldik. Yüzüm çok bakımlı, acayip bakımlıyım şu an. Acayip bakımlıyım. Neyse, umarım eğlenmişsinizdir. Gerçi çok bir şey çekemedim bugün aslında. Dolmuşta böyle bana diye bakıyorlardı. Yani yan gözle bakayım dedim. Şimdi yanlış anlarlar, bir şey olur yani, malum ortalık. <laughs> Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Bende kalın, takipte kalın. Eğlenmeyi ve... Gerçi şu aralar pek eğlenmiyorum yaşadığım durumlardan ötürü. İnşallah atlatacağız bunları. Ama düne göre birazcık daha iyiyim. Dün bayağı ağladım yani. O son vlogumdan da anlamışsınızdır öyle. İnşallah Allah şifa verecektir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi davranın. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gerçekten sağlık önemli yani. En önemli şey sağlık. Yani parayı, şunu bunu siktir edin yani. Sağlığınız yerinde mi? Tamam. Gerisi elbet olur. Ama önce sağlık diyorum. Bende kalın, <laughs> sağlıklı. Neyse, kapatmak istiyorum artık. Bir şimdi video editleyeceğim. Şurada bir bilgisayarımız var. Montaj işleri beni bekler. Şimdi o da 2 saat sürer mi yine kim bilir. Neyse, çok konuştum. Hepinizi çok seviyorum. Kapatmak istiyorum şu anda. Aslında kapatmak istemiyorum ama neyse. Ay, yakından bakmak istemiyorum. Gözleriniz için özür dilerim. Bay bay. Görüşürüz. En ufak destekleriniz bile benim için çok değerli. Hepinizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum alem. Kapatmamışım ya Allah'ım. Şu an bu videoyu editleyeceğim ama önce kapatmam lazım. İşte böyle arkadaşlar. Şu an yapacak bir şeyim yok dua etmek dışında. Ben habire ağlıyorum ama çoğu zaman. Ne yapacaksın? Bir anda yani böyle şeyler olabiliyor. Allah'ın hayrı bunlar yani. Saçım kararmış mı benim ya?
Saçımın böyle çok garip bir rengi var böyle. Akışkanlı. Arkadaşlar <laughs> kendimle bakışacağım neredeyse. Kafayı tırlatıyorum ya. Bakın böyle durabilirim. Kapatasım gelmiyor. Neyse kapatıp bu videoyu editlemem lazım. Şimdi telefondan aktaracağım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.